Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde dönüşümlü zamir olan sich zamirini, refleksif pronomunu öğreniyoruz. Önce Türkçe ile başlayalım. Birisi size saçlarını taradın mı diye sorduğunda taranıyorum diye cevap verebiliriz. Veya elbiselerini giydin mi diye sorduğunda giyiniyorum diye cevap verebiliyoruz. Ellerini yıkadın mı? Yıkanıyorum. Veya arkadaşlarınla buluştun mu? Buluşuyorum diye cevap verebiliyoruz. İşte tam da taranıyorum, giyiniyorum, yıkanıyorum, buluşuyorum gibi Türkçe'de sıkça kullandığımız bu ifadeleri şimdi Almanca öğreniyoruz. Ne ile öğreniyoruz? Sich zamiri ile öğreniyoruz. Günlük hayatta belki de çok sıkça duymuşsunuzdur bunu Almanya'da yaşıyorsanız. Refleksif pronomen her zaman bir fiil ile kullanılır ve her zaman fiilden sonra gelir. Eğer yan cümle değilse tabii ki. Çok büyük çoğunluğu ise akuzatiftir. Şimdi bu konunun gramatik yapısını kısaca bir gözden geçirelim. Daha sonra örneklerle devam edelim. Şahıs zamirlerimiz ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie ve höflich olan sie olmak üzere tabloda görülüyor. Buna karşılık gelen refleksif pronomen ise ich'e karşı mich yani beni, kendini, dich, seni, kendini, sich, kendisi, uns, kendimizi, euch, kendinizi ve sich, kendisi olarak tabloda gözükmektedir arkadaşlar. Er, sie, es üçüncü tekil şahıs ve üçüncü çoğul şahısın aynı olduğu görülmekte. Şimdi örneklerle konuyu zihnimize yerleştirmeye çalışalım. Kendimi iyi hissediyorum. Ich fühle mich gut. Şimdi burada öznemiz ben, ich olduğu için buna karşılık gelen dönüşümlülük zamiri mich oldu. Ve hemen fiilden sonra geldiğine dikkat etmişsinizdir. Yani fühlen fiili. Buradaki dönüşümlülük fiilimiz ise sich fühlen, hissetmek idi. Ve sıradaki örnek cümlemiz hatadan sinirleniyor veya hatadan kızgınlık sergiliyor. Er ärgert sich über den Fehler. Der Fehler hata demek, dolayısıyla akuzatif yaptık. Sich ärgern sinirlenmek ve bir şeye kızmak. Er ärgert sich. Burada er olduğu için sich dönüşümlülük zamirini kullandık. Hatadan sinirleniyor. Kim? Er yani o.
Ve sıradaki örnek cümlemiz refleksif Pronomen konusuyla ilgili sıradaki örnek cümlemiz: tren istasyonunda buluşuyoruz. Yine görüldüğü üzere buluşmak fiili dönüşümlü bir fiil. Wir treffen uns. Wir olduğu için buna karşılık gelen dönüşümlülük zamirimiz artık sich değil uns oluyor. Wir treffen uns am Bahnhof. Şimdi burada an dem olduğu için kısaca biz bunu am Bahnhof olarak söylüyoruz. Çünkü Bahnhof'un artikeli der, der Bahnhof. Dolayısıyla yer bildirdiği için, datif olduğu için dem oluyor derler. Ve sıradaki örnek cümlemiz ağacın arkasına saklanıyor. Sie versteckt sich hinter dem Baum. Sie olduğu için, üçüncü tekil şahıs olduğu için sich dedik. Sie versteckt sich hinter dem Baum. Sich verstecken fiilimiz burada ve fiilden hemen sonra geldiğine dikkat ediyoruz. Zamirimizin yani refleksif pronomunun fiilden hemen sonra geldiğine dikkat ediyoruz. Sich verstecken fiili ise gizlenmek, saklanmak anlamına gelmektedir. Der Baum yine aynı şekilde dem Baum oldu, datif olduğu için, çünkü konum bildiriyor. Evet, dönüşümlülük zamirine yani refleksif Pronomen konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ich wasche mich jeden Morgen. Jeden Morgen her sabah demek. Her sabah yıkanırım. Ich wasche mich jeden Morgen. Sich waschen fiili yıkanmak fiili. Burada tabii ki kendini yıkamak gibi yani Türkçe'ye çok böyle uygun düşmeyen tercümeler yapmak çok da hoş olmuyor. Yani sözlüğe vurduğunuzda o anlam çıkabilir ama Türkçe karşılığı tam olarak da o değil. Ve sıradaki örnek cümlemiz davranışı için özür diliyor. Er entschuldigt sich für sein Verhalten. Das Verhalten davranış demek. Das olduğu için zaten er öznesine göre sein dedik. Bunu önceki videolarda iyelik zamirleri videosunda işlemiştik. Sich entschuldigen fiili ise özür dilemek. Er entschuldigt sich für sein Verhalten. Das Verhalten. Burada er'ya karşılık sein geldiğine, bu bir sie olsaydı, üçüncü tekil şahıs feminin olsaydı ihr diyecektik. Ihr Verhalten, ona dikkat ediyoruz. İyelik zamirleri konusunda bunu işlemiştik ve hatta bu örnekte olduğu gibi. Sie freuen sich über den Sieg.
Sie freuen sich über den Sieg. Der Sieg zafer demek. Burada üçüncü çoğul şahıs sie freuen, freuen fiilinden üçüncü çoğul şahıs olduğunu anlıyoruz. Zaten üçüncü tekil şahıs da olsa yine sich olacak. Fark eden bir şey olmayacak. Hani anlamı bilme açısından diyorum. Sich freuen sevinmek, bir şeye sevinmek. Über ile kullanılırsa olmuş bitmiş bir iş için kullanıyorduk. Eğer auf ile kullanırsak daha olmamış bir şey için kullanıyorduk bunu. İleride olacak olan bir durum için kullanıyorduk. Der Sieg zafer demekti. Sie freuen sich über den Sieg. Zaferden dolayı seviniyorlar. Ve bu ise auf ile kullanılmış. Az önce bahsetmiştik. Er freut sich auf das Wochenende. Er freut sich auf das Wochenende. Hafta sonuna seviniyor. Daha hafta sonu gelmemiş. Yani gelmemiş bir şey için seviniyor. O zaman auf ile kullanacağız. Sich freuen eğer über ile kullanılırsa olmuş bitmiş bir şey için kullanıyorduk. Auf ile kullanılırsa ileride olacak olan bir iş için kullanıyorduk. Ve das Wochenende hafta sonu demek, artikeli das. Er freut sich auf das Wochenende. Hafta sonuna seviniyor. Kim? Er. O. Üçüncü tekil şahıs. Er beschäftigt sich mit Musik. Sich beschäftigen fiili arkadaşlar bir şeyle iştigal etmek, meşgul olmak. Er beschäftigt sich mit Musik. Peki bu neyle meşgul oluyor, iştigal ediyor? Müzikle meşgul oluyor. Sich beschäftigen, meşgul olmak bir şeyle. Ve mit arkadaşlar ile anlamı katıyor. Almancadaki en önemli kelimelerden bir tanesi, her zaman datif alır. Mit gördüğünüz her yerde datif yapmanız gerekiyor. Bu örnekte çok da datif yapacak bir durum söz konusu değil ama bilmekte fayda var. Sıradaki örneğimiz Er hat sich beim Sport verletzt. Er hat sich beim Sport verletzt. Sporda kendini incitti, sakatladı anlamında. Kendini incitmek veya sakatlanmak. Er hat sich beim Sport verletzt. Yine mit gibi bei da her zaman datif olur. Zaten Almanca'da en meşhur 3 tanesi vardı. Bei, von ve az önce kullandığımız gibi mit, bei ve von en çok kullanılan ve datif olan ögelerdir. Bunu daha önceki videolarda detaylıca işlemiştik. Er wäscht sich die Hände.
Er wäscht sich die Hände. Ellerini yıkıyor. Üçüncü tekil şahıs bu da er. Sich waschen, kendini yıkamak. Ama Türkçe'de tabii ki bu tercüme çok mantıklı kaçmıyor. Yani yıkanmak. Die Hand el demek, çoğulu ise die Hände. Sadece A'nın üzerine umlaut geliyor ve sonuna E alıyor. Die Hände, eller. Er wäscht sich die Hände. Ellerini yıkıyor. Sie schämt sich für ihr Verhalten. Sie schämt sich für ihr Verhalten. Das Verhalten olduğu için arkadaşlar ve öznemiz üçüncü tekil şahıs feminin yani sie olduğu için ihr dedik. Eğer bu er olsaydı biz ne diyecektik? Sein Verhalten diyecektik. Buna dikkat ediyoruz. Davranışından utanıyor. Sich schämen utanmak, das Verhalten davranış demek. Sie schämt sich für ihr Verhalten. Ve geldik sizin örneğinize, sıra sende köşesine. Ödevlerimle iştigal ediyorum, ödevlerimle meşgulüm anlamında bir cümleyi yorumlara yazmanızı istiyorum. Fiilimiz sich beschäftigen'di, meşgul olmak, iştigal etmek. Schreibt bitte in die Kommentare. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.